Bak evimiz oraya gidiyor. Şu.
Hmm.
Evimiz oraya.
Ne gösteriyor bu?
Bak evimiz oraya gidiyor. Bak şimdi şuna gel.
Buna geleyim. Tamam, geldim.
Şimdi bu oyun anısı çok güzel.
Ne yapacağız burada?
Burada oyunları oynayacağım.
Oyunları mı yükleyeceğiz?
Buna, bu ne işte bu oyun. Bak bu oyun çok güzel. Bunu yükleyelim.
Oynadın mı daha önce bu oyunu?
Eh, oynadım. Onu aç.
Hmm. Nasıl oynanıyor?
Bak böyle Türkiye'ye gidiyorsun.
Evet.
Öyle kazanıyorsun.
Öyle mi?
Bunu aç. Şimdi bunu gelmeyelim. Buna gelelim.
Buna mı gelelim?
Bas.
Peki.
Şimdi bunu aç. Bunu giyelim.
Bunu biliyor musun?
Bunu biliyorum.
Oynadın mı bunu?
Oynadım onu aç. Bunu aç.
Tamam.
Aç.
Onu yüklüyoruz.
<laughs> Jack.
Başka?
Hmm, bu. Bunu istiyorum iki.
Tamam, onu yükleyeceğiz. Başka?
Başka aşağıdan ne açsın?
Bunu istiyorum.
Başka bir şey istiyor musun?
Bunu istiyorum. Bak bak hediye araba. Çok güzelmiş bu araba. Ne güzel ne güzel. Araba ne güzel. Bak şuna geldi. Bir buna geldim, bir buna geldi.
Tamam.
Değil mi?
Evet babacığım.
Şimdi hangisini? Tamam bak şunu açacağım.
Bunu mu istiyorsun? Peki.
Hepsini istiyorum ben.
Bunu oynadın mı peki daha önce?
Oynadım.
Nasıl bir oyun bu?
Bu, buna basacağım.
Ama bu yüklü değil.
Evet.
Sen nasıl oynadın İlker Kayra?
Ama bunu gerçekten oynadım. Böyle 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 gidiyorum gidiyorum.
Ama ben izin vermiyorum. Yükleyemezsin baban.
Annen izin vermedi ama ne yapacağız şimdi?
Bunu istemiyoruz. Araba yarışı istiyoruz. Bunu değiştirelim.
Ama yasak oyun indirmen senin.
Bak şunu istiyoruz. Bunu istiyorum.
Beni duydun mu?
Bunu mu istiyorsun?
<laughs> Bak.
Ama annen bak ne diyor? Annen yasak diyor. Yükleyemeyiz.
Bak bunu istiyorum. Bu çok güzel bir araba.
Yasak. Çocuklar bilgisayarla oynamaz.
Tamam.
Çocuklar araba yarışı da oynamaz. Oyun oynamazlar. Bilgisayar zararlı. Telefon da zararlı.
Ama bir de te kocaman telefonda yüklüyoruz. Ya bunu bir saatte giyerim. Ama
Sen kendin yüklüyorsun benden habersiz.
ben yüklüyorum.
Niye oyun yüklüyorsun telefonlarımıza?
Bak. Bak kocaman
Nereden öğrendin sen oyun yüklemesini?
babamdan öğrendim. Babamdan öğrendim. Bunlar çok güzel.
O zaman babana kızayım ben.
Hemen ele verme bize oğlum.
Ver.
O zaman babana kızayım. Bir daha vermesin sana telefonu.
Tamam.
Kızsın mı bana anne?
Hı hı.
Kızsın mı bana?
Hı hı.
Peki.
Sana kızmayayım, babaya kızayım değil mi?
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Başka oyun
Oyun yüklemek yasak diyorum ama sana. Dinlemiyor musun beni?
Şimdi başka oyun yükleyelim. Hadi başka oyun yükleyelim. Bak.
Annen kızdı bana ama oyun yüklüyorum diye.
Bak. Hem de bu araba. Bu yükleyelim mi?
Onu biliyor musun onu?
Biliyorum. Bak şunu yükleyelim. Başka.
Dur dur, nerelere gittin, dur. Bir dakika dur bakalım.
Hadi başka bir araba aç. Şunu aç. Heh, o çok büyük. Gidelim gidelim gidelim.
Kapat orayı, kapat.
Olmaz.
Şimdi
Bunu da kapatalım. Kapatalım mı bunu?
korkmuyorum.
Bu neyi gösteriyordu peki?
Bak.
Bu nereye gideceğimizi mi gösteriyor?
<laughs>
Nereye gitmek istiyorsun peki?
Bak şöyle şöyle gidelim. Böyle yapalım. Yapamıyoruz. Şöyle yapamıyoruz.
Dur bakalım.
Yapalım.
Al bakayım.
Uçaklara bakalım mı?
Uçaklara bakalım istersen.
Tamam, uçaklara bakalım. Anne, biz uçaklara bakacağız.
Tamam, bakabilirsin.
<laughs> Uçaklara bakmaya izin vermiş annen. İzliyorsun, ben de izleyeceğim. Bir baba. Sen de uçak gelmiş. Sana rüzgar bir uçak aç. Ne güzel değil mi?
Evet.
Sana uçak açayım mı sana? Uçabilir miyim sana? Bak sana uçak açacağım. Dur bak. Baksana.
Tamam, aç hadi.
Hı, tamam, hangisini? Devam hangisini? Bu mu?
Evet, onu aç hadi.
Aç. Açtım. Wow. Göremedim.
Bir daha dene. Başka bir uçağa dene bakalım.
Ah, raptor gördüm. Raptor. Raptor mı istiyorsun? İstiyorum.
Hmm, onun resmi yokmuş ama. Resmi yokmuş babacığım onun.
Bak uçak. Bak burada uçak da var.
Hı hı.
Buradan çıkalım hadi.
Şuraya gelmen lazım.
Tamam. Buraya gidiyor. Gidiyorum buraya. <gasps> Bir saniye şarjı doluyor.
Evet babacığım.
Şarjı dolsun da.
Şuraya gelmen lazım.
Tamam, buraya geliyorum.
Evet.
Bastım. Şimdi hangisi yapalım?
Bence şuna bakalım.
Tamam. Tamam, geliyorum. Geldim.
Bir dakika dur bir saniye. Hı.
Göstermeyelim.
Göster bakalım. Çok güzel gösterdi.
Wow, bu ne güzel bir uçaktı. <laughs> Gördün mü?
Evet.
Evet babacığım, gördüm.
Büyük. Başka uçaklara bakalım. Bunu değiştir.
Bakalım, tamam.
Hayır de görünüyor. Hangisi şu mu?
Evet.
Bastım.
Bir daha bas.
Basıyorum bas. Şimdi başka uçak açalım. Heh, şu bu uçağı açalım.
Tamam, onu açalım.
Ah, açalım açalım. İstemeyeceğim.
İstemiyor mu?
Beğenmedin mi bunu?
Oh, ne güzel kocaman.
Kaç tane motoru var?
Bir, iki, üç tane motor var.
Evet. Ama iki dedin, şimdi üç diyorsun.
Ama iki tane var.
Evet.
Şimdi hangisini aç? Hangisini aç? Hangisini? Hangisini? Hangisini?
Bakalım şuradaki şurada daha fazla uçak var sanki de.
Ay belki de uçak da var. Ay bir tane de uçak var. Bunu basalım. Başka buna gelin. Bak çok büyük. Bak kaplumbağa, deniz kaplumbağa uçağı.
<laughs> Ona mı benim?
Bunun kaç tane uçağı var? Motoru var?
Bir, iki, üç tane motor var. Onu değiştirdim. Onu şöyle gelin.
Hı hı.
Şunu basayım. Basamıyorum.
Dur bir dakika, yardım edeyim ben sana.
Dur şimdi başka uçak aç. Dur şimdi başka uçaklar neler var? Neler neler. Bir tane uçağı buldum. Bak burada.
Dur bakalım.
Tanesi. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na.
Şuna bakalım.
Hmm, şuna bakalım. Hı hı. Başka uçaklar da var burada.
Evet.
Başka uç uçalım bunu aç. Bunu seçtik. Şey. Hemen şimdi bunu aç.
Bunun kaç tane motoru var?
Bir, iki, üç tane motor var. Neler?
Oğlum iki tane sayıyorsun. Niye üç tane diyorsun?
Şimdi başka uçak açalım. Bakalım. Heh, şimdi bu uçağı açalım. Güzel bir uçak. Wow, kocaman. Heh. Hadi şimdi hangisi uçağı? Mesela bunu aç. Heh, bunu aç. Heh.
Bir saniye dur babacığım. Bir saniye dur.
Wow. Başka mı uçak açacaksın? Bak. Bu şunu aç. Bunu. Heh, o. Onu istiyorum. He?
Kaç tane motor var bunun say bakalım.
Ben sayamıyorum. Ben düşünüyorum.
Bir düşün bakalım.
Bir, iki, üç tane motor var. Bir, iki, üç tane motor var. Çok büyük uçak.
Üç tane mi motor var orada? Bir daha say bakalım.
Hı hı.
Kaç tane var?
Saydım. Başka uçak açalım. Ah geldik. Başka uçak seçebilirsin buradan. Hadi hangisini uçağı istiyorsun? Hangisi, hangisini? Heh, şu. Şunu açayım ben bunu. Açıyordum. Bu nasıl bir uçak? Of, bak. Çok güzelmiş bu uçak.
Yeter mi baktın?
Çok.
Yeter babacığım, hadi kapatalım.
Daha bakalım bir daha.
Hadi bir tane daha bakalım, sonra kapatalım babacığım, yeter.
Önce buna bakalım.
Tamam, ona bakalım.
Hmm, tamam. Aa, şimdi oluyor. Bu güzel uçak.
Hı?
Evet, çok güzel.
Şimdi kapatalım biz sadece.
Kapat hadi bilgisayarı.
Kapatalım.
Kapat. Tamam.
Şimdi uçaklara çok baktık, değil mi?
Evet, evet babacığım.
Hadi.